Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ıspanakla güzel bir lezzet hazırladım. Tarif için iki yüz elli gram ıspanak kullandım. Yine tarif için kullandığım bir diğer malzeme yedi yemek kaşığı kurutulmuş, çekilmiş bayat ekmek. bir litre kaynayan suyun içerisine sirkeli suda beklettiğim, birçok kez yıkadığım ıspanağı ekledim. Yaklaşık bir buçuk dakika haşlayacağım ıspanağı. Bir buçuk dakika haşladıktan sonra alacağım ve soğuk su içerisine ilave edeceğim ıspanağı. Hem rengini kaybetmesin hem de kenara aldığımda kendi sıcaklığıyla daha fazla pişmesin diye. Bir buçuk dakika haşlanan ıspanağı sıcak su içerisinden alıyorum ve soğuk su ekleyeceğim ıspanağın üzerine. Soğuk su içerisinde ıspanak beklerken yüz seksen gram beyaz peyniri, yumuşak yağlı beyaz peyniri kabın içerisine ekledim. Bir çatal yardımıyla eziyorum. Üzerine iki yemek kaşığı çökelek ilave ettim. Eğer ki evinizde yoksa lor da kullanabilirsiniz. Birçok kalan peynirinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buzdolabında kalmış, birikmiş ya da yenmeyen peynirleri bu tarifle değerlendirmiş olursunuz. İçerisine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledim. iki tane yumurtayı ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum bu tarifi dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz gün içerisinde akşam yemeğinde bile severek tüketebilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Üzerine bir diş sarımsak ekliyorum, lezzetine biraz daha lezzet katmak için. Hazırlamış olduğum tarifte un kullanmıyorum. Yağ eklemeyeceğim. Peynirin yağı yeterli gelecek. Sarımsağı ekledim kabın içerisine. Orta boy bir tane kuru soğan kullanacağım. Kuru soğanın kabuğunu soymuştum. Doğruyorum. Sonrasında kabın içerisine ilave edeceğim.
Soğanı da ekledim. Bir spatula yardımıyla karıştırıyorum malzemeleri. Bir buçuk dakika haşladım. Sonrasında soğuk suda beklettiğim ve süzdüğüm ıspanağı doğruyorum. Hazırlamış olduğum bu tarifi çiğ ıspanakla yapmanızı önermem. İçerisinde suyunu salar ve istediğiniz gibi olmaz. Haşlanmış ıspanakla inanılmaz lezzetli oluyor. Ispanağı doğradım, hazırladım. Kabın içerisine alıyorum. Tüm malzemeleri iyice birbirine karıştırıyorum. Görüyorsunuz sadece içerisine peynir, iki yemek kaşığı çökelek, iki yumurta, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir diş sarımsak, orta boy bir tane kuru soğan kullandım. iki yüz elli gram haşlanmış ıspanağı da ilave ettim. Tüm malzemeleri karıştırdım. Sıra geldi bu malzemeleri fırına göndermeye. Bir çay kaşığı tereyağını borcamı yağlamak için kullanıyorum. Borcamın içerisine üç yemek kaşığı dolusu kurutulmuş, çekilmiş bayat ekmeği ilave ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde bayat ekmeği ekledim ve üzerine hazırlamış olduğum ıspanaklı peynirli karışımı ekledim. Spatulanın ucuyla hazırladığım malzemeleri dağıtıyorum, her tarafı eşit olsun diye. Tekrar üzerine çekilmiş bayat ekmek kullanıyorum. Dolu dolu dört yemek kaşığı kullandım üstüne dökmek için. Hiçbir şekilde un yok, yağ yok içerisinde. Lezzetine de bayılacaksınız. Lezzeti benden garanti. yüz seksen dereceli fırında yaklaşık otuz beş dakika pişirdim bu güzel lezzeti.
otuz beş dakika yüz seksen dereceli fırında pişen tarif karşınızda. Dilimlere ayırıp içerisinde sizlere göstereceğim. Farklı lezzetli tarifler arayanlar için inanılmaz bir tarif oldu. Evdeki malzemelerle yapılabilecek bir lezzet. Herkesin evinde bulunacağını düşünüyorum hazırlamış olduğum tarif içerisindeki malzemeleri. Gördüğünüz gibi içerisinde göstermek istiyorum. Şöyle alttan baktığınızda tüm malzemeler gözüküyor ve dibine hiçbir şekilde yapışmamış. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere nacizane dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı listeli bir şekilde açıklama kısmında belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz tarifin malzemelerine. Lezzeti, kıvamı yerinde evdeki malzemelerle yapılabilecek bir tarif arıyorsanız işte aradığınız tarif. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.